Merhaba arkadaşlar, ben veteriner hekim Yasin Eymen Çelik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bu hafta sizlere özel bir program yaptık. Biraz söyleşi yapacağız, sohbet edeceğiz, muhabbet edeceğiz. Neyi anlatacağız? Bu hafta arkadaşlar son zamanlarda inanılmaz derecede bir hayvancılığa girme isteği var, yatırım yapma arzusu var. Peki bütün bunları yapmak isteyen insanlar bir tarafa dursun. Bir yandan da köydeki üreticimiz işlerin iyi olmadığını, hayvancılığın kötüye gittiğinden bahsediyor. Ama buna rağmen hayvancılık ilgi görmeye devam ediyor. Ama birçoğunda da şunu görüyoruz ki maalesef birkaç yıl içerisinde kapatıyorlar, kapanıyorlar, bin pişman oluyorlar. Ama bir yandan da bu işe girdiklerine çok memnun olan, bu işten gerçekten güzel paralar kazanan bir kesim var. Peki bu tezat neden kaynaklanıyor? Bu hafta bunları konuşacağız. Eğer siz de hayvancılık yapmayı düşünüyorsanız, hayvancılığa başlamayı düşünüyorsanız ya da yaptığınız hayvancılıktan istediğiniz gibi gelir elde edemiyorsanız şu anda tam bu sorulara cevap bulduğunuz programdasınız. Bu soruları yönelteceğimiz, yıllarını bu tarz işletmelerde yönetici olarak geçirmiş Sibel Hanım yanımda arkadaşlar. Önce onu tanıyacağız. Aynı zamanda eşim oluyor kendileri. Hem de bu problemlerin temeline ineceğiz. Çözüm yollarından bahsedeceğiz. Hoş geldiniz Sibel Hanım. Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz? Seyircilerimiz sizi tanısınlar.
Herkese merhaba, ismim Sibel Çelik. on bir yıldır bu işin içindeyim. Tekniker ve işletme mezunuyum. Açılan işletmelerde yönetim, personel yönetimi, finans ve muhasebe bölümlerinde yer almaktayım. Teknikerliğimden çok yönetici kısımlarıyla ilgileniyorum.
Daha ziyade de zaten bildiğim kadarıyla yöneticiliğinizle tanınıyorsunuz.
Evet, evet doğrudur.
Sibel Hanım, peki bu on bir yıllık süre zarfı içerisinde kaç adet işletmede bulundunuz?
Şimdi size şöyle anlatayım. Başarılı olan işletmelerin neden başarılı olduğunu, batan işletmelerin ise ne için battığını görecek, öğrenecek kadar bu işlerin içindeyim. Birazdan zaten muhabbetimizin zaten ortalarında da anlatacağım size bunları. İşletmeler neden batıyor, işletmeler neden başarılı oluyor. Bunları zaten birlikte şu an konuşmuş olacağız. İşletme sahipleri küçük işletmelerde inşallah bunlardan feyz alarak güzel bir işletme kuracaklardır.
Peki o zaman hızlıca konuya gireyim. İşletmeler en başta ve en temelde neyi yanlış yapıyorlar?
İşletmeler en büyük hataları bu işi ilk başlarken yapıyorlar. İlk başlarken bu süreç çok önemli. Eğer bu işi bilmiyorsanız mutlaka ehli kişilere danışmak gerekiyor.
Peki Sibel Hanım, ehli kişilerin ehil olduğunu nereden bileceğiz? Piyasada o kadar çok insan var ki yani danışıldığında bir sürü şey anlatıyorlar, konuşuyorlar, konuşuyorlar, çok konuşuyorlar ee, ve onlara güvenilip yola çıkılıyor. Neticesinde de çok büyük hatalar yapılabiliyor. Bu ehil kişi sandığımız kişilerle uçuruma doğru gidebiliyoruz. Bu ehil kişilerin ehil olduğunu nereden anlayacağız?
Zaten bu işi bilmeyerek işe başladığınızda mutlaka birkaç kişiye de danışmak gerekiyor. Zaten danıştığınızda bunun hangisinin daha tutarlı olduğunu zaten anlayacaksınızdır.
Zaten benim işletmelerde gördüğüm en büyük sıkıntılardan birisi genelde ilk bulunan kişiyle hemen yol alınıyor. Bu ilk bulunan kişinin ne kadar bilip bilmediğini, konuya ne kadar hakim olup olmadığını anca işin sonunda duvara tosladıktan sonra fark ediliyor.
Bakın zaten size ilk baştakini söyledim. Yani bu işi çok iyi böyle düşünmek, bu işe ilk başladığınızda çok iyi karar vermek lazım. Yani danışmana zaten danıştığınızda mutlaka size bir yol gösterecektir. Zaten siz danışmanıza karar verdiğinizde zaten birkaç kişiye sorma, sormuş olacaksınız. Mutlaka bir kişiye karar vereceksiniz. Bakın tekrar söylüyorum, sizin de söylediğiniz gibi bu işe tek bir danışmanla devam etmek gerekir. Siz karar verdikten sonra zaten o danışman bu işin ehli kişi ise yani yapamadığı, bilemediği mutlaka danıştığı kişiler olacaktır. Mutlaka danıştığı kişilerle yola çıkacaktır zaten.
Bir kişinin her şeyi bilmesi mümkün değil.
Kesinlikle değil. Yani eğer zaten bütün ülkemizde de bu problem yok mu zaten?
Her şeyi biliyorum diyenler <laughs> hiçbir şey yapamıyorlar.
Kesinlikle. Yani bir şey bilmiyorsanız eğer bilmiyorum diyebilmeli.
Kesinlikle katılıyorum. Hep söylediğim bir söz vardı benim. İzleyicilerim de iyi bilirler. Bir işi çok iyi yapmak için o işi çok iyi bilmek lazım. Çok iyi bilmek için de ben bilmiyorum diyebilmek lazım. Gerçekten bu iş bilmiyorum diyenlerle yükseliyor.
Gittiğim işletmelerde kendi işime de karışılmasını istemem. Ta ki mesela nasıl olur? Benim yapamadığım, benim bilmediğim bir noktada ben danıştığımda zaten işletme sahibi buna böyle saygı duyması gerekiyor.
Zaten şu da bir güven vermiyor mu? Yani size bir şey danışıldığında, o işin danışmanlığını ya da yöneticiliğini yaptığınızda, sizi aşan bir konu olduğunda ya da bu konuyla alakalı daha uzman birilerinin olduğunu bildiğiniz bir noktada onlara danışmaya yönelmeniz aslında işletme sahiplerinin de içini rahatlatıyor.
Kesinlikle.
Çünkü diyorsunuz ki ben yüzde yüz emin olmadığım bir şeyi size dayatamam, bunu böyle yapacağız diye. Aksi takdirde işin sonunda bir takım sıkıntılar yaşarsak bu vebalin altına ben girmiş olurum.
Kesinlikle.
Ben bu noktada size bu konuya daha hakim olan, işte filanca hoca olabilir, filanca danışman olabilir, filanca şahıs olabilir. Bu konuda onlardan bir görüş alalım. O görüş doğrultusunda yola devam edelim diyebilen insanlarla bu iş başarıya ulaşıyor.
Ben mesela bir işletmemde hem koyuncu hem büyükbaş bir işletmeydi. Ve oranın bir veteriner hekimi vardı. Veteriner hekim büyükbaşta gerçekten çok iyiydi. Ve koyunculukta da mesela kendini bilen, kendi koyunculuğu da bilen biriydi. Ama mesela koyunun biraz daha böyle teferruatlı işleri olduğunda, çünkü bir rasyon konusunda mesela ve şöyle dediğini biliyorum işletme sahibine. Ben koyunculukta biraz daha kendimi geliştirmem lazım. Buraya bir başka bir veteriner hekim, başka bir danışman çağıralım dediğini çok iyi biliyorum. Bakın bu gerçekten çok önemli bir nokta. Diğeri de veteriner hekim ve çağrılan olan da bir veteriner hekim. Yani bu veteriner hekim ben, ben burada neciyim dememeli. Yani mutlaka bir kişiye iyi bir danışmansanız eğer bilmediğiniz noktada mutlaka başka birine danışmanız gerekiyor.
Kesinlikle katılıyorum. Çok doğru. Genelde de en büyük sıkıntılardan birisini ben biliyorum, ben biliyorum deyip hiç kimseyi işine karıştırmayıp çok konuşanlar, Genelde bilmediklerinden dolayı böyle çok laf kalabalığıyla boş konuşuyorlar. Ama konuya hakim olanların da az konuşup öz konuştuğuna da çok defa şahit olduk. Hani atalarımızın da hep söylediği bir söz var ya, bin bilsen de bir bilene danış. Bu iş için yola çıkıldığında ben biliyorum dememek lazım. Çünkü bu hayvancılık çok farklı bir şey. Canlıyla uğraşıyorsunuz. Şahıs bazlı hataları konuştuktan sonra şimdi de işletme bazlı hataları konuşalım istiyorum. İşletmeler bu işe girerken en başta nelere dikkat etmeliler, nerede hata yapıyorlar?
İşletme sahipleri bu işe ilk girdiğinde dört temel noktaya çok dikkat etmesi gerekiyor. Bunlar neler? İlk önce yer seçimi, sonra hayvan ırkı seçimi, hayvan alımı ve sonra dam yapımı. Bu dört temel noktaya çok dikkat edilmesi gerekiyor.
Geri dönüşte olmayan kısımlar herhalde bunlar anladığım kadarıyla.
Kesinlikle.
Çünkü yer seçimi, ırk seçimi, hayvan seçimi, dam seçimi, yapımı. Yani bunları yaptıktan sonra zaten bir şeyi yan-, damı yanlış yaptıysanız, yanlış bir ırk, yanlış bir koyun aldıysanız ya da yanlış bir yerde bu işe başladıysanız nasıl geri dönüş olacak ki bunun, değil mi?
Geri dönüşü olmayan hatalar.
Yani ne yapacağız?
Kesinlikle.
Kucaklayıp bütün araziyi, damları, hayvanları falan götüreceğiz mi? Ya da hayvanları vereceğiz, yerine başkasını mı alacağız? Bunun pek dönüşü mümkün değil gibi duruyor.
Kesinlikle. Nelere dikkat edilmesi gerekiyor? İlk başta dedim ya, yer seçimi. Yer seçimi yaparken de bizi en çok sıkıntıya sokanlardan bir tanesi düşünülmesi gereken de nakliye bölümü. Yeri seçiyoruz, diyoruz, yapıyoruz bir dağın tepesine. Yılda biz bir sürü nakliye çekiyoruz. Bu bizi ne gibi sıkıntıya sokuyor? Yani bizim işletmemizi eğer uzak bir yere, dağın tepesine kurduğumuzda nakliye öyle bir maliyet oluşturuyor ki işletmeyi kurduğumuzda bizim amaçlarımızdan bir tanesi ne? Maliyet. Yani biz az parayla güzel işler yapmak istiyoruz. Yani nakliye kısmını çok iyi düşünmek gerekiyor.
Değil mi? Aslında aynı konumda e, nakliyenin kolay ulaşabileceği bir yerde olsa beş yüz liraya, altı yüz liraya nakliye çekebiliyorken arazinin engebeli olması, dağlık olması, virajlı olması, kamyon ve tırların gelmek istememesi beş yüz liralık nakliyeyi çıkartıyor, bin liraya, bin iki yüz liraya çıkartıyor.
Kesinlikle, kesin. Bu çok iyi düşünülmesi ve ona göre yer seçimi yapılması gerekiyor. Tabii yer seçimi yaparken de e, önemli bir kritik noktada da e, oranın hava iklimine bir bakmak lazım. Yani sen ilk baş zaten bu işe girerken bir hayvan zaten düşünüyorsun aklında. Hayvan ırkı düşünüyorsun, araştırıyorsun. Yani eğer senin kuracağın yerleşke bu hayvan ırkına göre değilse bunda da çok büyük problem. Yani yer seçimi yaparken mutlaka oranın dağlık, engebelik, arazi olduğuna, olup olmadığına bakmak. Yani hayvanın aldığın, seçtiğin hayvan ırkına da uyum sağlayıp sağlamayacağını da çok iyi araştırmak gerekiyor.
Genelde insandan uzak olmak için ya da işte dağ havası, bayır havası, kır havası, oh ne güzel başka hayvan da yok gibi düşüncelerle yapılıyor bu iş. İşte gelenimiz gidenimiz çok olmasın, kapalı bir işletme olalım, daha sağlıklı olur diye düşünülüyor. Ama kapılarınızı kapattığınızda ana yolun kenarında dahi olsanız, ki öyle de bir sürü işletme gördük, siz de kapalı bir işletme olabiliyorsunuz.
Evet, evet.
İkinci nokta hayvan ırk seçimi dediniz. Irk seçimiyle ilgili yapılan hataları konuşalım biraz da.
Şimdi ırk seçimi zaten bu işe girmeden önce dediğim gibi, en başta da dediğim gibi bunu zaten işletme sahibi düşünüyor. Diyor ki ben nasıl bir ırk seçmeliyim? Nasıl bir hayvancılık yapmalıyım? Bu işe ilk başladığınızda buna çok iyi karar vermeniz gerekiyor.
Etçi bir hayvan mı seçeceksiniz yoksa sütçü bir hayvan mı? Bunun kararını iyi vermek gerekiyor.
Yani et işi yapacaksın ama biraz da sütü olsun diye süt ırkı bir hayvan alıyorsun, sonra istediğin ete ulaşamıyorsun.
Kesinlikle. Bunu yapan o kadar çok var ki, ya o kadar çok işletme var ki. Yani sütçü diye sütçü almak istiyor ama etçi bir ırk alıyor, etçi almak istiyor, sütçü bir ırk almıyor, alıyor. Yani ırk seçiminde de çok iyi düşünmek lazım.
Aynen öyle. Yani dünyanın en iyi ırk koyunu hangisi diye bakılıyor. O şu koyun çok iyiymiş denip hemen o alınıp getiriliyor. Dünyanın en büyük zararları yapılıyor.
Kesinlikle.
Halbuki her hayvan kendi iklim bölgesindeki verimi önemli. Yani dünyanın en iyi ırkı bakıldığı bölgedeki vermiş olduğu verimle alakalı iyi.
Aynen öyle.
Yoksa o koyun dünyanın her yerinde en iyi verimi veriyor olsaydı zaten bütün dünya o koyunu alırdı. Başka da hiçbir koyun olmazdı bu dünyada.
Siz buna karar verdiğinizde, etçi mi sütçü mü karar verdiğinizde bakın çıkın piyasaya bir çıkın. Bu işi bilenler gerçekten ehli kişiler var. Bir araştırın, ikliminize bir sorun, soruşturun. Bakın o iklimi bilen, o kadar mesela o köydeki insanlar o kadar çok iyi biliyor ki bu iklimi. Ya siz onlara sorduğunuzda bile bu cevapları alacaksınız. Ya bakın mesela köylü bir amcama gittiğinizde köyde, ya ben buradan hangi ırk yapayım, hangi ırk, ben etçi bir ırk yapacağım dediğinizde cevabı çok iyi alırsınız.
Aynen öyle. Zaten birçok şey denenmiş aslında köylerde.
Kesinlikle, kesinlikle.
Biz bunu da gördük. Birçok büyük işletme işte dedi ki şu ırk daha güzel, biz bu ırkı getirttireceğiz, burada hayvancılık yapacağız dediğimizde hemen yakın köyde kahvede şunu söylediler. Dediler ki filanca tarihte filanca kişiler bu ırkı getirmişlerdi, burada yapmaya çalıştılar, burada olmuyor dediler.
Olmadı.
Ee, ama işletme ısrarla o koyunları oraya getirip yapmaya çalıştı. En sonunda da köylünün dediğine gelmiş oldu. Aslında hayvancılığı yapacağınız yerde o bölgeye yakın köylerde, kahvelerde oturup biraz sohbet etseniz hangi koyunların buraya uyum sağlayıp hangilerinin sağlamadığını onlardan dahi öğrenebilirsiniz.
O kadar çok şey öğreniyorsunuz ki bir köyün kahvesinde, yani o işletmeyi kuracağınız yerdeki köyün kahvesine oturduğunuzda öyle çok şeyler oluyor, öğreniyorsunuz ki ya aklınıza yatıp yatmayan şeyler bile, mesela hani ya ben şunu yapacağım dedim ya köylü abinin, amcanın dediği bir şey bile ya aklınıza o kadar çok yatıyor ki, yani iyi, o kadar güzel şeyler, o kadar bilgili şeyler anlatıyorlar ki. Yani çünkü bu adamlar yıl, yani yıllarını bu işe vermişler. Çünkü orada hangi ırk olup olmayacağını biliyorlar. Mutlaka bunlara kulak asmaları gerekiyor.
Peki Sibel Hanım, bir sonraki üçüncü maddede de hayvan alımında çok dikkatli olunması lazım dedik. Burada ne gibi hatalar yapılıyor? Biraz da bunları konuşalım.
Şimdi yerimizi seçtik. Irkımıza karar verdik. Ne yapacağız? Hayvan alımına gideceğiz. Hayvan alımına, hadi ben tek başıma gideyim zaten ben biliyorum hangi ırkı alacağımı deyip yola çıkılmaması gerekiyor.
Ondan sonra şu ırk koyun deyip de bambaşka ırk satanlar mı görmedik?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Ya bunlarla bunlarla o kadar çok piyasada öyle çok var ki.
Genç sürü deyip de yaşlı koyunları satanlar mı görmedik?
Yani ben bu işi biliyorum deyip ilk başta da konuştuk ya, bir bu işi çok iyi biliyorum deyip de hadi hura yola çıkma çıkan insanları çok gördük. Yani dedim ya ben baştan da batan işletmeyi de gördüm, başarılı olan işletmeyi de gördüm.
Yani aslında bizim benim anladığım kadarıyla e, bu en başta çok yavaş hareket etmemiz lazım.
Kesinlikle bekleyin, acele etmeyin. Acele etmeden bu işe başlayın. Yani biz Az işle, yani az maliyetle çok güzel işler başar, o kadar çok başaran işletme var ki. Bakın bunlar çok gerçekten böyle, yani günümüzde o kadar çok işletme var ki bu işleri güzel yapan. Yani hayvan seçimine gittiğinizde ilk başta dedim ya, hani bu işi ben biliyorum, araştırdım da bana şu ırkı dediler deyip de tek başına yola çıkmamak gerek.
Bir de benim altını çizmek istediğim bir nokta var. Genelde büyük işletmeler yapıyor bu hatayı. Binlerce başlık işletme kurulacağı zaman hemen üç yüz oradan, beş yüz oradan, bin tane oradan koyun alalım deniyor. E, burada da çok büyük hata yapılıyor. Yani toplu alacaksın, damı bir an önce dolduracaksın diye bir kayda yok.
Yok, böyle bir şey yok.
Toplu aldılar, gördük. Neler oldu?
Evet. Şimdi toplu geldi, yani başka bir işletme anlatayım size. Toplu olarak hayvan geldi. Bakıyorsunuz ki hayvanları kın taşımıyor, bir gözü çıbanlı, bir gözü memesi kör. Yani bir sürü o kadar şeylerle karşılaşıyoruz ki yani hayvana gittiğimizde ya bak ya bu hayvan gerçekten merinos mu dediğiniz işletmeler var. Ya bunu yani gerçekten hani bilmeyen bir insanın bile yani yapamayacağı hataları o kadar çok göz göre göre yapmışlar ki bunu işte bu neyden kaynaklanıyor?
Var var.
Bilmeyen bir insanla yola çıktığınızda karşılaşıyor.
Aynen öyle, aynen öyle.
Karşılaşıyorsunuz. Yapmayın. Böyle hatalar yapmayın.
Bir de toplu almak zorunda değiliz ya. Yani yüz tane ya da iki yüz tane satılık bir yerde koyun var. E bize de lazım bu hayvan. Gittik oraya. E yüzünü de iki yüzünü de alacağız diye bir kaydı yok.
Yok.
Seçerek alalım.
Seç.
Ha tamam, şunu diyecekler şimdi seyircilerimiz. E herkes seçtirmiyor. Alıyorsan hepsini al. Yoksa ben seçtirmem. Sen güzellerini alacaksın, kötüleri bana kalacak diyor. O zaman ben de onlara şöyle cevap veriyorum. Ha o zaman kötüler sana kalmasın ama kötüleri ben mi alayım yani? Arkadaş o zaman almıyorum.
Var. Böyle işletmeler var.
Seçtiriyorsan alırım. Yani seçtiriyorsan alırım, seçer alırım. Seçtirmiyorsan seçmeyip de senin kötü hayvanlarını da alacak birini bul o zaman. Ona sat yani. Ben senin kötü hayvanını almak zorunda değilim ki.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Ya da şey de yapılabilir aslında. Bu işe girildiğinde damızlık işletmeler var. Yani damızlık hayvan üreten işletmeler var. Oradan gidilip birinci sınıf kuzular alınabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani bu işin ya hayvan alımında iki kuruşa bakmam, yani iki üç kuruşa bakmamak gerekiyor.
Orada zaten hiçbir sıkıntı yok.
İyi bir iş işletme kuracaksanız, iyi bir iş çıkaracaksanız eğer güzel çiçek gibi hayvanlar var. Gerçekten bu işi bilen insanlarla bu işe yola çıktığınızda, birlikte hayvan alımına gittiğinizde zaten bunu göreceksiniz.
Aynen öyle. Üçüne beşine bakmadan güzel hayvanları toplamak lazım.
Kesinlikle.
Burada çok varmış diye çok almamak lazım. Yani üç ayda bütün damı dolduracağım diye değil de gerekirse bir yılda doldurayım ama çiçek gibi hayvanlarla, birinci sınıf hayvanlarla doldurum demek daha sağlıklı olacak.
Bekleyin. Kesinlikle. Bekleyin. Acele etmeye gerek yok. Acele, o hayvan, yani o işletme kurulacak. Hayvan işletmesini kurmak değil bizim amacımız. Güzel, güzel, verimli bir işletme kurmak yani.
Birinci sınıf bir işletme kuracağız.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki üç, dördüncü hatamızdan bahsettiniz. Dediniz ki dam yapımıyla ilgili yapılan büyük hatalar var. Bu dam yapımıyla ilgili yapılan hatalar neler?
Şimdi işletme sahibi arazinin verimine göre, arazinin engebeli koşullarına göre tutuyor, bir dam kuruyor.
Böyle yapmamak lazım. Araziye göre dam yapılmaz. Hayvanınıza göre bir dam yapmanız gerekiyor. Araziye göre değil.
Şimdi benim arazim şu şekilde deyip hemen o şekilde bir dam, şuraya bir dam oturttursam ne de güzel durur deyip de oraya bir dam oturtturuyorsun.
Kesinlikle. Çok gördük onu da. Onu da çok gördük.
Sonra ne oluyor? Kocaman bir dam. Aslında içine üç yüz tane koyun sığacak ama yüz tane hayvan sığıyor.
yüz tane hayvan sığıyor.
Çünkü iç dizaynı göz önünde bulundurulmadığı için, yem yolları hesaba katılmadığı için çok gereksiz damlar yapılıyor.
Evet.
Yani burada aslında dikkat edilmesi gereken nokta, asıl önemli olan iç dizaynı.
İç dizaynı çok önemli.
Kaç hayvanlık bir işletme kuracaksanız iç dizaynını oluşturduktan sonra ondan sonra onu araziye entegre etmek lazım.
Evet. Evet.
Aksi takdirde işte e, rastgele arazinin konumuna göre yapıldığında da yemleme problemi, sulama problemi, bir sürü bir sürü problem ortaya çıkıyor.
Bir sürü problemler, bir sürü problemler. Hayvanlarınız içeri sığamayacak bile. Siz atıyorum beş yüz kişi, beş yüz sayılık bir dam işletmesi kurduğunuzda iç dizaynına göre kuruyorsunuz ya. yüz tanesi iki yüz tane sığmış.
Bir, bir de şeyde de mesela büyük sıkıntılar oluyor. Güneyi, kuzeyi, doğuyu, batıyı hesaba katılmadan rastgele bir dam yapılıyor. Yani şuraya koysak çok güzel durur diye ya da buraya koysak tam araziye oturur diye. Bu sefer kuzeyden gelen rüzgarlar damın vurmaması gereken tarafına vuruyor.
Damın, evet, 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 evet.
Güney tarafı olmaması gereken bir tarafta kalıyor. Damınız doğru düzgün güneş almayabiliyor.
Kesinlikle.
Damınız sürekli rüzgar altında kalabiliyor. E bu ne oluyor? Yazın çok aşırı derece sıcak olmasına, kışın sürekli soğuk olmasına, sürekli bir damlama, bir terleme sorununa.
Evet, evet, evet.
Dolayısıyla altların sürekli yaş olmasına, bir türlü kurutamamaya, onu kurutmak için bir sürü zeolit, talaş, saman masraflarına, bir sürü şeylere sebep oluyor.
Bu o kadar büyük bir problem ki. Yani kesinlikle bu o kadar büyük bir problem ki. Yani problemini geçtim. O kadar büyük bir maliyet ki. Siz hayvanınızı oraya mesela o şeyinize göre, arazinize göre yapmadınız, şeyine göre yapmadınız da mesela damınızı. Hayvanların altı yaş, hayvanların altı ıslak. Yani bunun için o kadar böyle bir maliyet gerekiyor ki talaş alıyorsunuz, zeolit alıyorsunuz. Orasını çekmek için bir sürü kepçeler, bobketler alıyorsunuz. O kadar büyük bir maliyet ki bu. Yani bu çok iyi düşünülmesi gerekiyor.
İç, içeride şöyle oluyor. İçeride çok bunaltıcı bir kirli hava var.
Kesinlikle.
Kuzuların ciğerleri mahvolmuş durumda.
Hayvan sağlığını da etkiliyor. Evet.
Diyorsunuz ki burayı havalandırmamız lazım. Havalandırmak için de havalandırma yerlerini açtığınızda içeri dehşet bir rüzgar esiyor.
Evet.
Bu sefer de o soğuk rüzgar koyuna vuruyor, kuzuya vuruyor. O da hayvanı hasta ediyor. Diyorsun ki kapıyı açsam hayvan hasta oluyor. Kapıyı kapatsam hayvan hasta oluyor. Hadi bakalım işin içinden çıkılmaz bir durum.
Çok ufak şeyler ama yani çok dikkat edilmesi gereken şeyler.
Ama çok çok ufak dizaynlarla öyle bir şey yapıyorsunuz ki havalandırmanız açık.
Evet.
İçeride sürekli temiz bir hava ama rüzgar akımı yok. Hayvanlar kuru zeminde yatıyor. Bunun tamamı aslında damın yapımından kaynaklı.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Bunu düzgün yaptığınızda yazın ılık, kışın ılık, ondan sonra havalandırması düzgün, içeride rüzgar akımı olmayan yerleri kupkuru damlarınız oluyor.
Kışın ılık. Evet. Kesinlikle.
Biz şunu mesela çok görüyoruz. Diyorlar ki işte bir sürü yer geziyoruz, herkesin işletmesinin altı kupkuru. Bizimki sürekli yaş ya, bir sürü şey atıyoruz. Millet ne yapıyor, nasıl çözüyor bu işi? Gidiyor soruyor birilerine, diyor ya biz bir şey yapmıyoruz diyor, yani bizim burası kuru. E neden? E sen damı yanlış yapmışsın. Yukarıda terleme var. Altta düzgün malzeme yok, çekmiyor.
Evet.
Gibi gibi bir sürü sorun ortaya çıkıyor. Bunlar kurulum aşamasında yapılan hatalar ve bunların gerçekten geri dönüşleri ekonomik olarak da çok büyük sıkıntılara sebep oluyor.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Yani çok ufak böyle küçük noktalar ama ya bunlar dikkat edilmediğinde yani artık geri dönüşülmesi kesinlikle ve çok büyük maliyetlere sebep oluyor.
Geri dönüşü yok. Bir de ben şunu fark ettim. İşletmelerin genelde kapanma sebebi ekonomik zararlardan ziyade heves kaçmasıyla alakalı.
Heves mi kalır? Yani siz bu işe ilk başlarken ilk böyle başladığınız kişi yani danışman diye başladınız. Danışmanım diye bu işe başladığınızda yani hayvan ırkını seçemediniz, hayvan damını yapamadınız, damını seçemediniz. Yani insan heves mi kalır?
Merinos koyun diye aldınız, kara kara kafalı koyunlar var.
Kara kara kafa koyunlar çıktı. Kesinlikle.
Gidiyorsun koyun almaya, yaşlı koyunlar var.
Yani aynen.
Yıllarca damızlık hayvan üreteceksin, bir memesi kör.
Yani bu, bu çünkü canlıyla uğraşıyorsunuz.
Sağlıklı sağlıklı koyun almaya gidiyorsun, her tarafı çıban dolu.
Kesinlikle, kesinlikle.
Ondan sonra her şeyi ben bilirim, en doğrusunu ben bilirim, üstüne tüy kondurmazsın. Öyle işletmeciler gördüm ki rasyonunuz ne diye sorduğumda bizim rasyonumuz yok diyen binlerce başlık işletmenin başında oturan insanlarla tanıştık bugüne kadar ve rasyonumuz yok diyebildiler.
İşte kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle. Evet, evet.
Ama ondan sonra da üzerlerine toz kondurmuyorlar. Her şeyi kendilerinin bildiğini sanıyorlar. Doğru mu?
Evet, kesinlikle.
Ondan sonra da hadi bakalım e, bu iş yanlış oldu, düzeltelim. Damı mı düzelteceksin? Hayvanı mı düzelteceksin? Yeri mi düzelteceksin? Neyi düzelteceksin?
Yok, ondan sonra zaten hiçbir heves kalmıyor zaten.
Hiçbir şey düzelmiyor. Heves kaçıyor.
Kesinlikle.
Heves kaçtı mı iş bitiyor.
İş bitiyor. Evet.
Sibel Hanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
İşletmelerin başlangıç aşaması, giriş aşaması ve ilerleyen süreçlerde ne gibi sıkıntılarla karşılaştığını, bunları doğru yaptığı takdirde de bu işten para kazanır mı kazanmaz mıyı konuşmaya çalıştık. O zaman son soruyu da sormuş olalım aslında. Bütün bunlara dikkat edildiğinde hayvancılıktan para kazanabilir miyiz?
Tabii ki kazanabilirsiniz. Yani bu işe doğru başlamak, bu işe doğru başladığınızda neden olmasın? Neden hayvancılıktan para kazanmayalım? Yani bu işi doğru yaptığınız, doğru seçimler yaptığınızda, doğru insanlarla başladığınızda bu işten gerçekten iyi bir para kazanırsınız.
Çok teşekkür ediyoruz. Ee, tabii buyurun.
Ben son bir şey daha söylemek istiyorum. Mutlaka bu işi bilen bir insana danışmalarını gerçekten çok istiyorum. Ve ülkemiz artık o kadar böyle bir ticarethaneye döndü ki ticaret ahlakı olmayan insanlara da çok dikkat etmeniz gerekiyor. Lütfen bu işi yeni başlayan arkadaşlara sesleniyorum. Ee, çok dikkat edin. Gerçekten hani ben çok yani danışmanınıza gittiğinizde mutlaka birine danıştığınızda tamam sen karışma ben sana hayvan alacağım ben hayvanını seçeceğim dendiğinde gerçekten evet güvenin güvenin ama bu işleri de mutlaka ardını bırakmayın. Yani ticaret ahlakının gerçekten iyi olup olmadığına mutlaka dikkat edin. Para kolay kazanılabilen bir şey değil.
O zaman aslında şunu demiş oluyoruz. Ya işin başında ol ya da işin başında olanın ardında ol.
Kesinlikle. Kesinlikle öyle. Yani e, bu işe çok dikkat edin.
Evet Sibel Hanım, bugün için çok teşekkür ediyoruz.
Bu arada arkadaşlar size bir müjdeli haberimiz daha var. E, Sibel Hanım'ı bugün biraz zorla getirdik. Biraz tecrübelerinden faydalanmak istiyoruz. Biraz seyircilerimize anlat. E, onlara farklı bir bakış açısı olsun düşünceleriniz dedik. Ama e, Sibel Hanım da şöyle bir şey söyledi bize. O zaman dedi ben de bundan sonra dedi YouTube kanalımı açacağım. Ve ben de bütün izleyicilerimize, seyircilerimize çiftlik çiftlik gezerek doğru yapılanlar, yanlış yapılanlar, çiftliklerin başarı hikayeleri, hatta ve hatta çiftlik yönetimleri nasıl olmalı, nasıl bir yönetim izlenmeli, bunları uygulamalı olarak çekeceğim. YouTube kanalını yakında açacağım dedi. Ona da çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Bir videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, abone olduktan sonra da mutlaka mutlaka izlediğiniz videolara beğendim işaretine basmayı unutmayın. O takdirde daha fazla izleyiciye ulaşıyoruz. Daha fazla insanın istifadesine ulaşmış oluyoruz. Şimdilik bir videomuzun daha sonuna geldik. Önümüzdeki günlerde başka bir videoyla görüşmek üzere. Hoşçakalın. Sibel Hanım, peki kaç senedir bu işin içerisindesiniz?
on bir yıldır bu işin içindeyim.
Ben soruyu yanlış sordum ki.
Evet.
<laughs>
Sen seni çekerken beni de çekti mi bu?
Çekti.
Ben böyle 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 oynattım ama kendimi.
Önemli değil.
Hayvanlarınıza neler vereceğinizin kararına bile varabilirsiniz.
Kadem oğlum, o kamera kayıtta.
Tamam tamam bırak.